Gene 6 Mayıs bizim için bir yas günüdür. Türkiye Cumhuriyeti açısından da kara bir gündür. Üç fidanın asıldığı gündür. Tarih bu üç fidanı gerekli yere yazdı. Deniz, Hüseyin ve Yusuf her zaman saygıyla anılacaktır. Karanlık bir günde idam edildiler. Ama meşhur Süleyman Demirel'in bir sözü vardır. İdam sehpalarının altında ot bittiği görülmemiştir. Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin de idam sehpasının altında ot bitmedi. Tam aksine yeni kuşaklara ışık oldular. Onları da saygıyla anıyorum. Tabii 31 Mayıs'ı da bir kenara koymam gerekir. Bizim açımızdan gene meşhur Gezi direnişinin yıl dönümüdür. Gezi direnişi Türkiye'nin sivil anlamdaki kendiliğindenci örgütlenen en önemli yeşile karşı direnen bir gündür. Bugün Gezi direnişinin ışığında baktığınızda İkizdere, Kaz Dağları, Kirazlıdere ve buna benzer İşkencedere vesaire gibi yeşilin yok edilmesine karşı insanların direniş bayrağının büyüttüklerini görüyoruz. Bunun ışığını da Gezi'de yakılmıştı. Eğer Gezi'yi anıyorsak, kutluyorsak yıl dönümünü, Gezi'de kaybettiğimiz Ali İsmail Korkmaz, Mehmet Ayvalıtaş, Ethem Sarısülük, Berkin Elvan gibi kayıplarımızı da saygıyla anıyoruz. Onlar da Mayıs ayında kaybettik.
Türk Ceza Kanunu 215. maddesi gereğince suçu ve suçluyu övmek suç teşkil eder. Deniz Gezmiş ve arkadaşları bu suçları işlediği sabit olduğundan rejimi yıkmak isteyenlere sembol olduğunu kabullenmek ve bu suçun övüldüğünün açık seçik halidir. İktidarlar demokrasi sonucu, yani halkın kendini yönetmesi istediği kişiyi veya kurumları seçim yoluyla seçmek koşuluyla iktidara getirirler. Mesela bu mecliste bulunan arkadaşlarımız, ben de dahil olmak üzere 31 Mart 2019 mahalli ve yerel seçimler sonucunda Güngören halkın oylarıyla burada bulunmaktayız. Hakeza Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan milletvekilleri ve Sayın Cumhurbaşkanımız da makamlarında halkın oylarıyla belirlenmiştir. Şimdi birileri çıkıp biz bu mevcut sistemi yıkacağız, seçilmişleri gayri resmi yollardan silah zoruyla, vandalizmle, terörizmle, kardeşi kardeşe kırdırtmaya çalışarak yapmaya kalksa eminim birkaç kişi dışında herkes bu duruma karşı gelecektir. İşte zamanında Deniz Gezmiş ve arkadaşları ve onlar gibi düşünen Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya gibi şahıslar bu silahlı yolu seçmişler. Peki bunlar terörist değil de nedir? Peki bu şahısları övmek, bunları kahramanmış gibi göstermek nedir? Bunu söyleyenlere ne denir?
Deniz Gezmiş ve arkadaşları veya onlar gibi örgütçüler ne yapmak istediler? Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurmuş olduğu rejime karşı ayaklandılar. Her fırsatta demokrasiyi ve Atatürk'ün kurduğu parti diye övünen partinin demokratik yollarla seçilmiş bir belediye meclis üyesi neden bu teröristleri anmak istedi? Bence bu bir akıl tutulmasıdır. Gerçi 2-4-2012 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP grubundan geçen ve meclise yazılı olarak önergede verilen Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Hüseyin İnan vesaire bir sürü teröristin bunların bu isimlerin kamu binalarına ve köprülere verilmesi için önerge de verilmiştir. Şimdi kör ölür, badem gözlü olur. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan, Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya ve daha niceleri. Yok efendim dar ağacında 3 fidanmış. Ya bunlar dar ağacında 3 terörist, 3 anarşisttir. Polisimize, askerimize mermi sıkan, adam kaçıran, banka soyan, infaz eden Deniz Gezmiş ve arkadaşları yalnız bu eylemleri planlamakla kalmamış, bizatihi bu eylemlerin içinde de yer almıştır. Şimdi birileri çıkıp bu millete, bu teröristlere sözde kahraman gibi göstermeye çalışıyor. Bunlar devrim adı altında ülkenin huzurunu ve gelişmesinin önünü kapatan yabancı devletlerin ve ajanların kullandığı kuklalardır.
Yapma.
Halkların kardeşliği için yola çıktığı iddia edilen bu kişiler Vietnam'dan bahsederken hiçbir zaman Çin'in, Rusya'nın, Türkiye Cumhuriyetlerde yapmış oldukları kıyımları dile getirmemişlerdir.
Lütfen. Yazık.
Emperyalizmin böl parçala yönet sisteminin, bir susarsanız ben konuşuyorum.
Onlar İsrail'e direndiler. Onlar Amerika'ya direndiler. İsrail'e direndiler.
Amerika'nın böl parçala yönet, bir saniye, bir saniye, söz gelince konuşursunuz, konuşursunuz.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen rica ediyorum.
Hakaret etmiyorum. Burada tarihi gerçekler kuyruğumuza basıyor, anlıyorum. Mustafa Kemal'in partisi izleyip oy devşirmeye çalışanlar Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden hemen sonra onun yolundan ayrılması ve yönlerini Rusya'ya ve komünizme çevrilmesiyle yetişenler ve yetiştirilenler aynı hastalıklı zihniyete sahiptirler.
Soğuk savaş dönemi.
Deniz Gezmiş denen terörist 1969 yılında Filistin'deki El Fetih gerilla kamplarına katılmıştır.
Ben de öyle sandım. 80'de falan sandım.
Orası izcilik ama bir saniye, yani siz konuşacaksanız böyle olmuyor.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen, lütfen.
Ben burada kürsüye çıktığınızda sizi konuşturtmam.
Gökhan Bey.
Ben sizi burada konuşturtmam. Hadsiz.
Lütfen rica ediyorum. Gökhan Bey siz süreni ben sağlıyorum. Siz konuşmanızı.
Deniz Gezmiş denen terörist 1969 yılında El Fetih gerilla kamplarına gitmişti. Ama bir kere olsun orada İsrail'e karşı mücadele etmemişti. Orası izcilik veya oyun kampı da değildi. Döner dönmez bugün PKK'nın yaptığı gibi ODTÜ'yü üs kabul etmiş ve genç zihinlerinde beynini bulandırmıştı. Marksist, Leninist, gayrimilli düzeni kurmak için silahlı bir örgüte ihtiyaç duyarak Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu kurdular. Kırsalda denizler, şehirde mahirler dediler. Bu mecliste bu teröristlerin adının alınmasını, kürsülerden ağıt yakılmasını kınıyorum.
Deniz Gezmiş isimli kişi ve arkadaşları rejimi silah zoruyla yıkmak için örgüt kurmuş, banka soymuş, adam kaçırmış, adam yaralamış, okul işgal edip yakıp yıkmış, PKK gibi örgüt kurmuş, ondan dağa çıkmış ve güvenlik güçleriyle çatışmış bir teröristtir. Türk Ceza Kanunu'nun 215. maddesi gereğince suçu ve suçluyu övmek suç teşkil eder. Bu arkadaşlar rejimi yıkmak isteyenlere sembol olduğunu kabullenmekte bu suçun övüldüğünün açık seçik beyanıdır. Diğer taraftan Deniz Gezmiş'in idam kararı çıktığı zaman Mahir Çayan isimli kişi eylemlerine devam etmiştir. Kimdir bu ısıtılıp ısıtılıp algı yapmaya çalışılan Mahir Çayan? Mahir Çayan politikleşmiş askeri savaş stratejisinin bizzat ideoloğu ve militanıdır. Nedir politikleşmiş askeri savaş stratejisi? Halk sınıfını sınıflandırıp birbirine düşman edip aklı sıra devlet rejimini yıkıp ardından kendi otoritelerini sağlamak için devletine, polisine, askerine silahlı şekilde saldırtacak bir ideolojidir. Mahir Çayan teröristtir. Deniz Gezmiş teröristtir. Bunların 40 yıl bayraktarlığını yaptım diyen Abdullah Öcalan bebek katili teröristtir. Bebek katilinin her yerde heykelini dikeceğim diyen Selahattin Demirtaş da teröristtir. Selahattin Demirtaş çıksın diyen ve davalı hainler de teröristlerin ağababalarıdır. Kimdir Mahir Çayan? 1971 yılında vatanına, milletine, üniformasını satmış olan bir yüzbaşı İlyas Aydın adına Şişli'de bir ev kiralayıp dönemin İstanbul Başkonsolosu Efraim Elvam'ı kaçırıp günlerce işkence eden ve sonunda Şişli'de infaz eden kişidir.
İsrail'de
Kimdir Mahir Çayan? Sibel Erkan adında bir Türk vatandaşı 14 yaşında küçük bir kız çocuğunu günlerce polisten kaçarken alıkoymuş bir kişidir. En son Ordu Ünye'de radar üstünde 3 İngiliz teknisyeni kaçırıp Kızılderili askerle çatışmadan önce onları da infaz eden ve Türk askeri tarafından yanındakilerle birlikte delik deşik edilmiş bir vatan hainidir. Gerçi onlara göre çok değerli dava arkadaşları ve sizlere göre arkadaşlar Ertuğrul Kürkçü bir şekilde kurtulması da muammadır. Bir şekilde bizi devamlı şekilde mafyayla, ilişkilendirmeye çalışan bu zihniyete ceza sözlerim var.
Öldüremediler. Evet, izliyoruz. Sedat Peker izliyoruz.
Bu CHP, susar mısın arkadaşım? Bir şekilde bizi mafyayla birlikte bir araya tutmak, bir şahsın cezaevinden çıkarılmasında, af konusunda devamlı gündeme getirenlere bir sözüm daha var. 1974 yılında özel bir komisyondan geçirilip bir gecede içerideki THKPC unsurlarının tamamını cezaevlerinden çıkardınız. Bu unsurlar bu ülkede 6 yıl boyunca kan akıttılar. Bu 6 yıl boyunca o kanın içinde benim 12 tane il başkanım, 44 tane ilçe başkanım, 3600 tane ülkücü şehidimiz vardı. Bu unsurların bir kolu olan, yani acilciler grubu, THKPC'nin bir kolu 30 Haziran 1979 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne bombalı ve silahlı saldırı düzenlemişlerdi. Dakikalarca taranmıştı. Hedef merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'ti. Merhum başbuğumuz bu saldırıdan Nevşehir'deki mitinginden geç kaldığından dolayı geç gelmişti ve kıl payı kurtulmuştur. Ama genel merkezimizde iki ülkücü abimiz şehit düşmüştür. Amerika ile ilgili devamlı Amerikan emperyalizmine karşı gelenler 19 Mayıs 2013 yılında Canan Kaftancıoğlu'nun attığı tweette ise şunu söyledi: MLKP'nin sözde komutanı Hasan Aç ölmedi, yaşıyor diye propagandasını kendi sayfasından yapmıştır. Peki MLKP kimdir? MLKP, Rojava denilen bölgede Amerikan Johnny'leri tarafından yetiştirilen ve orada Amerika bayrakları altında Biçi Serok Obama diye bağıran zavallılardır. Yemişim sizin 6. filonuzu da, Yankee Go Home diyen övüncünüzü de. Sadece MLKP mi? Devrimci Komünler Partisi de Rojava'daydı. Kendini Mahir Çayan'a isnat eden THKP de 30 militanıyla birlikte Amerikan askerlerinden eğitim almıştır. Artık sosyalist örgüt militanları da, onların savunucuları da Türkiye'ye dönüp 6. filo hikayelerini anlatmaya, Yankee Go Home sloganları atmaya, masalları anlatmaya devam etsinler. Cümle. Biz bu mecliste, bu kürsülerde teröristlerin devletimize ve milletimize baş kaldıran hainlerin isimlerinin anılmasını kabul etmiyoruz. Biz bu isimlerin ananların hala aynı terörist zihniyet içinde olduğunu ispatlamak için ben bu konuşmayı yaptım. Kendileri devrimci zannedenler, dün nasıl bu ülkede karışıklıklara neden oldularsa bugün yine aynı hataya düşmesinler diye anlattım. Boğaziçi Üniversitesi'nde veya farklı mercilerde bu halkı devletine karşı ayaklandırmaya çalışanın sonu Deniz Gezmişler gibi olacaktır. Unutulmasın ki Türk örf adetlerinde devlet babadır, devlet kutsaldır, devlet anadır, devlet her şeydir. Bunu yıkmaya çalışanlara en ağır şekilde cevap verilecektir.